Kendi iradenizin o ana kadar var olduğu bir iradeniz birdenbire tersine döndü. Ne oldu? Düne kadar ağlamayan insanlardınız. Bugün Faysal Bey halkıyla beraber halka mücadele ediyor. Keşke Faysal Bey kadar sen de yürekli olsaydın. Keşke sen de Faysal Bey kadar yürekli olsaydın. Faysal Bey kadar yürekli olsaydınız bugün kentinizin sorunlarını anlatırken yüreğinizle, inancınızla bunun sözünü söylerdiniz. Her şeyi göze alarak. Buradan oturup Faysal Bey'e söz söyleyecek en son insan sizsiniz. Asla siz Faysal Bey imtina ederim. Size söylemeye cevap bile vermem. At durduğunuz yere buna uygun değil bir defa. Ve siz Faysal Bey'in ağzınıza dahi ağzını, adını bile ağzına almayın değmez. Sizin cevap bile vermiyorum size. Faysal Bey gibi kaç tane insan, kaç kişi, kaç vekil var? Bir sorarım size. Faysal Bey gibi kaç vekil var aramızda? Kaç vekil var? Bakın Faysal Bey yüzde doksan oy çıkıyor.
Sayın milletvekilleri müdahale etmeyin.
Yüzde doksan.
Sayın Yiğitalp, siz de genel kurula hitap edin. Lütfen müdahale etmeyin.
Bakın Şırnak'ta, Şırnak'ta Halkların Demokrasi Partisi'ne yüzde doksan oy çıkmıştır. Bu da Faysal Bey, Faysal Bey ve onun gibi çalışan vekillerin ve bu politikaya ve bu ideoloji olan inançtır. Siz gerçekten bu kadar inanıyorduysanız oradan siz bir vekil çıkarırdınız ya da oy alırdınız. Niye alamadınız? Alamadığınız için bugün şehirleri tanklarla bombalıyorsunuz. Bütün derdiniz bu. Bugün nerede biz yüksek oy almışsak Kürt halkı bilinciyle öz yönetim, demokratik yönetim dediği için siz onlara cevap olarak cevap olarak onları tanklarla bombalıyorsunuz. Hırsınızı, öfkenizi yenemiyorsunuz. Öfkeniz sizin vicdanınızı köreltmiş. Ve o yüzden Faysal, Sayın Faysal Sarıyıldız kadar değerli kahraman bir vekilimize cevap verecek nitelikte değilsiniz.